Evet arkadaşlar, böyle topluyoruz. Ben de böyle köyümüzü göstereyim arkadaşlar.
Bu çalıların arasında olduğu için hep diken var.
<laughs> O yüzden ben giremiyorum.
Evet, hep diken burası.
Arkadaşlar bunu kedilere koydum. Yesinler yani. Buralarda gelen kediler var. Arkadaşlar ben de botlarımı giydim. Şöyle bir botlarım. Arkadaşlar şuradaki ev bizim değil de şurasındaki ev bizim. Anne ben böyle dolaşarak çekiyorum etrafı.
Tamam. Sen çek her yeri. Ha.
Anne burada da böyle bir şey var.
Ne?
Bak böyle bir şey.
Bu yılan pancarı hep burada olduğu için.
Anne bakayım nasıl? Bakayım. Arkadaşlar böyle yapacağız.
Bu yılan pancarı. Dikenler arasında olur.
Anne hadi sen beni çek.
Tamam, ben seni çekerim. Sen kendi kendine çek. Sen etrafı çek hadi, tanıt burayı.
Evet arkadaşlar. Böyle bir köyümüz.
Evleri çek.
İşte bakın böyle evler var işte. Güzel güzel evler. Şöyle size de göstereyim şöyle. Anne ne oldu? Nereye gitti?
Şuralarda burası hep diken.
Ben de seni şuradan çekeyim.
Ya beni çek.
Evet arkadaşlar böyle köyümüz. Anne ben buraya oturayım mı?
Ya yok, burası hep diken. Şuraya var.
Şuraya. Oturayım şöyle de.
Buraya eldivenle geleceğim neydi?
Evet. Evet arkadaşlar böyle köyümüz.
Ya şuralarda var da giremiyorum. Bir değnek bulsaydım. Şey kürek var ya. Kürekle.
Anne
Kürek gibi bir şey olsaydı ben onu açar onu.
şuradaki traktördeki şeyden al istiyorsan.
Ha, şuradan gireceğim.
Evet arkadaşlar annem buradan geliyor. Gidiyor.
Sen şuraya.
İşte arkadaşlar böyle köyümüz.
Tam
Arkadaşlar bu arada Pınarbaşı'nı böyle görürseniz Veya işte böyle görürseniz gelebilirsiniz. Yani çok güzel bir köy. Biz burada bir evimiz var. Biz yazın buraya geliyoruz. Böyle kışınları da Kayseri'de duruyoruz. Yaza az kaldı inşallah. Bize inşallah yazın buraya geleceğiz. Yani böyle bir köy görürseniz bura Pınarbaşı. Zaten tabelada yazar. Oo. Arkadaşlar ayağıma hep diken batıyor. Annemin dediği gibi. Birazcık böyle çıtır çıtır. Gelmiyorum. Daha çekiyorum. Arkadaşlar böyle bizim köyümüz. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu arada bize like atmayı, abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın lütfen. Böyle birisi görürseniz lütfen benim gibi böyle birisi görürseniz bize böyle ulaşabilirsiniz. Böyle işte. Anne neredesin? Görükmüyorsun. Ben de geliyorum.
Aman aman sakın girme. Bak ben zor girdim.
Anne seni göremiyoruz. Arkadaşlar göremiyor seni.
Ha zaten gösterme.
Anne ne zaman eve gideceğiz? Evet arkadaşlar böyle bir köyümüz var. Bizi bu arada abone olmayı, like atmayı, desteklemeyi unutmayın lütfen. Biz de şu an şeyleri getirdik. Evimiz yapılıyor. Aşağı evimiz. Onun paketlerini getirdik. Kayseriliyiz, Türk'üz, Müslümanız. Ama gerçekten çok güzel bir hayatımız var. Böyle.
Anneciğim ne zaman eve gideceğiz?
Soğana gideceğiz.
Niye? Anne eşaban çıkmış.
Ne yapacağım? Her yer diken battı.
Dur ben temizleyeyim.
Dur anne beni bak.
Çıkıyor mu? Oldu mu?
Gel. Şöyle gidelim. Düzgün çek şu kamerayı. Her yerlere yatıyor.
Evet arkadaşlar gidiyoruz bir yerlere. Her yerde diken var gördüğünüz üzere.
Poşet götürsün. Şu tekerini. Şöyle bak etrafı hep göster bak nasıl güzel gördün mü? Bura hanım hanım. Şöyle hanım hanım.
Gidiyoruz arkadaşlar. Ön çık.
Dur kızım ayağımı diken batıyor.
Öyle.
Yok, bir de var mı?
Ha, ben buraya girebilirim.
Yok yok. Aa, bak elime batıyor gördün mü? Bu hep çallar diken çalın arasında olduğu için.
Anne eve gidelim.
Kapat. Çekme.
Evet arkadaşlar. Geri devam ediyorum.
Bak durdurdun ya kız.
Böyle açtım. Yani güzel bir böyle bir köyümüz var. İlerliyoruz arkadaşlar böyle. Anneciğim hadi gel.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar böyle köyümüz.
Ekran alalım oradan.
Evet. Arkadaşlar bize like atmayı, abone olmayı unutmayın ve desteklemeyi. Anne poşeti yakaladım.
Ha tut tut anne tut.
Evet böyle. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar annem poşeti uçurdu. Ben de onu yakaladım.
Gidiyoruz evimize doğru. Arkadaşlar bu arada böyle bir kız görürseniz, böyle beni görürseniz böyle bana Kayseri Eskişehir Bağları No 21 No Kayseri Eskişehir Bağları No 21. İşte böyle bize ulaşabilirsiniz. Daha biraz anne buraya getirmeyin.
Herkes köye gelmeye başlamış.
Evet arkadaşlar.
Millet köye göç ediyor artık. Herkes ev yapıyor burada.
Ben de şunları toplayacağım.
Onlar yenmez.
Evet arkadaşlar. Anne beni göster. İşte arkadaşlar gidiyoruz. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Anne beni de çek.
Gel şu aşağıdan gideceğiz.
Evet arkadaşlar botlarım nasıl? Minik botlarım. Herkes köyümüze gelmeye başlamış. Arkadaşlar buradan geçiyoruz. Evet arkadaşlar ben kaçtım. Uçuyorum.